Hala bulamadın mı Duducuğum?
Hayır, bulamadım.
Ay, benim uykum geldi. Yatsam ayıp olur mu?
Hayır, sen git yat. Ben biraz daha araştırma yapacağım, sonra ben de yatacağım.
Peki öyleyse hadi iyi geceler sana.
Ay tek harf bile okuyamıyorum. Taci uyusa da gidip Çilek'e, Dudu'ya sorsam. Acaba bana kızar mı? Anneanne, anneanne.
Efendim Çilek, beni düzeltmeye mi geldin? Çabuk bul su sihirini. Beni bana geri ver.
Sana bir şey sormaya geldim.
Ne?
Burada soramam. Salona gidelim.
İyi peki. Hadi ne soracaksan sor, sorunu da düzelt beni.
Ay dedeme ne yaptın da onu köpeğe çevirdin? Düzeltmek istiyorum, bir türlü düzeltemiyorum.
Sen ne dedin, ne dedin, ne dedin?
Dedemle sen yani Dudu'yla Taci şu an çok mutlular. Birbirlerini çok seviyorlar ve evlenmeye karar verdiler. Ama dedem hala köpek. Onu düzeltmem lazım. Bir zahmet onu düzeltecek sihiri söyler misin?
Bana bak Çilek, sen ne yaptığını sanıyorsun? Sen benim yerime geçip hayatımı alt üst mü ediyorsun?
Hayır anneanne. Mutluluğunuzu kurtarıyorum.
Sana mı kaldı anneannenin mutluluğunu kurtarmak? Çabuk bu durumu düzelt.
Hayır anneanne.
Çilek!
Bağırma, annemler uyanacak. Dedemi düzeltecek sihiri söylüyor musun, söylemiyor musun?
Söylemiyorum efendim.
İyi o zaman. Söyleyene kadar benim yerimde kal. İyi geceler.
Of ya, saat kaç oldu hala inmediler.
Ay!
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın baba. Uyandı mı?
Uyandı uyandı geliyor.
Ay ne diyecek acaba, çok merak ediyorum.
Sevincinden deliye dönecek.
Evet kesinlikle. Ay, Çilek nerede?
Cezalı ya, odasından çıkmıyor.
Neyse onu da çağırın. Bu mutlu anı birlikte yaşayalım ha. Hadi bakalım.
İşte oldu. Çilek, Çilek babam çağırıyor, hadi gel. Ne istiyormuş? Çilek, ne bu halin? Görmüyor musun? Giyiniyorum. Dudu böyle giyinir. Ya adamcağız seninle barışmak istiyor. Sen hala aynı oyununa devam ediyorsun. Hadi gel anneme hediyesini verelim. Sonra teyzemleri alıp hep beraber anneannemi ziyaret edeceğiz. Dudu'yu mu? Başka anneannemiz mi var? İyi tamam, sen git, ben geliyorum.
En iyisi şatoya gidene kadar çilekmiş gibi davranmak. Ben oraya gidince yapacağımı biliyorum. Şu çileğe bak sen. Yerime geçtiği yetmiyormuş gibi bir de anneler gününde çocuklarıma elini öptürecek. Utanmaz.
Heh, geliyor geliyor.
İyi de çilek hala gelmedi.
Eyvah, çabuk git, çabuk çabuk.
Günaydın. Çabuk çilek.
Gel gel gel.
Günaydın.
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 Ne yapıyorsunuz böyle hepiniz sabah sabah toplanmışsınız buraya?
Şimdi bak, senin gözlerini kapatacağız, dışarı çıkartacağız.
Aa, Ne?
Orada söyleyeceğiz.
Hadi Betüş, babamı dinle. Dışarıda sana çok güzel bir sürprizimiz var.
Gel bakalım, gel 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 gel.
Ay Sadık, göremiyorum.
Betüş.
Ama anneki kapalı bir şey pek seversin.
Aa, inanamıyorum, bu bana mı?
Evet, çocuklarla birlikte aldık.
Hepimizin anneler günü hediyesi.
Nasıl, beğendin mi?
Ay çocuklar, çok teşekkür ederim. Bayıldım. Beğenmek ne demek?
Ay canım benim, ne olacak?
Ne zamandan beri senden saklıyorduk.
Zaten eski
Evet, evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.